Aksu T V'nin merakla beklenen yepyeni programı altı Şubat izleyicileriyle buluştu. Yaşanan büyük felaket sonrası evlatsız kalan anne babaların, anne babasız kalan evlatların ve enkaz altında bir mücadele eseri kurtulup yeniden hayata tutunmalarının hikayeleri bu programda anlatıldı.
Sevgili izleyenler, Aksu T V ekranlarına hepiniz hoş geldiniz. Bu ekranlardan altı Şubat tarihinde yaşanan o felaketin yaralarını bir taraftan sarmaya çalışırken diğer taraftansa unutulmasına müsaade etmemek adına yeni bir program ile karşınızdayız.
Yeniden hayata tutunanların hikayeleri bu programda anlatıldı.
Sevgili izleyenler, altı Şubat programımızın ilk bölümünde Esendere ailesinin misafiriyiz. Halil Esendere kardeşimizin yanındayız. sekiz saat boyunca enkazda kalan, sonrasında ailesinin ve yakınlarının mücadelesiyle enkazdan çıkarıldı kendisi. Uzun bir süre tedavi gördü. O tedavi sürecini, yaşadığı o zorlu süreci bizzat kendisinden ve ailesinden dinleyeceğiz.
altı Şubat'ın ilk konuğu yaşanan felakette sekiz saat boyunca enkaz altında kalan, ailesinin ve yakınlarının zorlu mücadelesiyle enkazdan yaralı olarak çıkarılan yirmi iki yaşındaki Halil ESENDERE oldu.
Adım Ali, soyadım Esendere. yirmi iki yaşındayım. Kahramanmaraş'ın Dulkadiroğlu ilçesinin Erkenez Mahallesi'nde ikametgah ediyorum. Deprem günü de burada değil, merkezdeydim zaten. Deprem akşamında maç izlemeye gitmiştik kuzenlerimle beraber. Saat de geç olunca gelmek istemedim, orada kaldım. Orada kuzenlerimle beraber güzel bir akşam geçirdik. Ondan sonra zaten deprem oldu.
Halil ESENDERE altı Şubat'ta ve sonrasında yaşadığı o zorlu süreci izleyicilerle paylaştı.
Kendimi toparlayamadan bina beş saniye içinde yıkıldı. Rüya sandım ilk başta. Rüya görüyorum falan sandım. Ama sonradan bir ara kendime geldim. Rüya görme olmadığını anladım. Ondan sonra zaten siren sesleri falan duyuyordum. Başka da bir şey değil. Ya ışığı gördüm, tamam dedim. Ama nefesim de çok az kalmıştı zaten. Nefes darlığı çekiyordum birazcık da, boğuluyor hissi gibi. Ondan sonra zaten uykum gelmeye başladı. Çok bayağı bir uykum geldi. Dışarıdakiler uykumun geldiğini söyledim. En fazla beş altı kelime falan edebildim. Ondan sonra sesim çıkmamaya başladı. Çünkü üzerimdeki enkaz biraz yoğundu. Nefes darlığı çekiyordum. Bayağı bir toz yutmuştum. Ondan sonra da bazı kişilerin daha sesini duydum. Burada yardım edin falan gibisinden. Ondan sonra gittim zaten.